Evet arkadaşlar, bu dersimizde sizlere çok güzel ve bir tık daha zor sorular hazırladım. Tabii seçtiğimiz sorular ise farklı kaynaklardan, yös veya A Y T kitaplarından seçilmiş sorulardır. Ee, yaklaşık sekiz tane sorudur, evet. Sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü dediğim gibi bir tık daha farklı sorulardır. Ee, ben beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz. Tabii eğer bu konuyu daha önce çalıştıysanız bu video sizler için daha faydalı olacağını düşünüyorum. Bakın biz burada birinci sorudan başlayalım. Ne demiş? Polinomu verilmiş arkadaşlar. Diyor ki p x eksi bir polinomunda x kare terimin katsayısı kaçtır diyor. Şimdi ben bu soruyu çözmek için arkadaşlar bana bir bilgi lazım. Nedir? Hatırlarsanız matematik ikide e, toplam çarpım sembolleri vardı. O konuda arkadaşlar şöyle bir formül vardı. Bakın bir diyoruz artı r artı r'nin karesi artı r'nin kübü artı bu böyle devam ediyor arkadaşlar. Nereye kadar? R üzeri n eksi bire kadar gidiyor. Peki bunların toplamı nereye eşit? bir eksi r üzeri n bölü bir eksi r'ye eşittir. Peki aynı formülü, aynı bilgiyi kullanarak arkadaşlar ben şuradaki polinomu şöyle düzenli bir şekilde yazabilirim. Yani px dediğimiz şey bakın zaten bir ile başlıyor değil mi? Yani o halde bakın bir artı bakın eksi x diyeceğim artı bakın eksi x'in karesi artı eksi x'in kübü şeklinde devam ediyor arkadaşlar. Tabii ki de nereye kadar? Eksi x üzeri on beşe kadar değil mi? Peki. Şimdi bu formülü kullanarak polinom şu hale gelmiş oluyor. Bakın bir eksi eksi x üzeri bakın şuradaki kuvvetin bir fazlasını yazacağım. Yani on altı yapar. Bölü bir eksi eksi x değil mi? Buradan bakın şuradaki kuvvet çift olduğu için şuradaki eksi ne yapar? Artı yapar. Yani bir eksi x üzeri on altı yaptı arkadaşlar. Bölü buradan da bir artı x geliyor değil mi? Şimdi polinom budur. Tamam. Bakın bizden neyi soruyor? P x eksi biri soruyor değil mi? O halde ben x gördüğüm yere ne yazacağım? X eksi bir yazmam gerek değil mi? Yani p x eksi bir dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Bakın yazalım şurada. Ne yapar? bir eksi şöyle x eksi bir üzeri on altı. Şuradan da x kalmış oluyor değil mi? Peki şimdi dikkatli izleyin arkadaşlar. Bizden neyi soruyor? X kareli terimin katsayısını soruyor değil mi? Şimdi ilk önce bu parantezi açtığımız vakit arkadaşlar şuradan bir bir geliyor. Önünde de bir eksi var. bir ile eksi bir gitmiş oluyor. Bu bir.
İkincisi arkadaşlar nedir? Şuradan bir polinom elde etmiş oluyoruz değil mi? Bölü x var. Şimdi şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Hani x kareli terimin katsayısı diyor ya. Aslında x kare değil x kübün e, katsayısını arıyoruz. Neden? Bakın buradan x küp gelirse x küp şurada da bölü x var. Bunu unutmayacağız. Bölü x dediğim şey ne yapar? X kare yapar. Yani tam aradığımız şey değil mi? Tamam. O halde neyi bakacağım arkadaşlar? Şuradan x kübün e, katsayısına bakacağım. Yani bakın arkadaşlar şöyle eksi bakın on, e, düzeltiyorum. Eksi x eksi bir üzeri on altının neyini bakacağım arkadaşlar? E, x kübün terimin katsayısına bakacağım. E, bu nedir? Bu binom açılımı arkadaşlar. Değil mi? Şimdi hatırlarsanız bunun açılımı neydi arkadaşlar? Ee, eğer hatırlamıyorsanız şöyle basit bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Bakın şöyle. Bak şuradaki on altıyı arkadaşlar olduğu gibi yazıyoruz. Şuradaki terimleri de olduğu gibi yazmamız gerekiyor. X'i yazıyoruz değil mi? X'i yazdım. Eksi biri de olduğu gibi yazarım. Şimdi biz neyi arıyoruz arkadaşlar? X küp dedik değil mi? O halde burası üç oluyor. Bir de şöyle bir şey var. Şuradaki kuvvetle şuradaki kuvvetin toplamı on altı yapmalı. O halde buradaki kuvvet ne olacak arkadaşlar? on üç olacak. Bir de şuradaki on üç dediğimiz şey burada yazmamız gerekiyor. Bitti bu kadar. Bir de bunu açmamız gerekiyor. Açalım şunu. Bakın e, şuradaki eksiği en son yazarım. Bakın on altı faktöriyel dedim. on altı faktöriyel bölü on üç faktöriyel çarpı üç faktöriyel değil mi? Tamam. Çarpı x küp dedim. Bakın bunun kuvveti nedir? Tek. Yani buradan eksi bir geliyor. Bir eksi de burada var. Eksiler gitti. Sadece bu ifade kalmış oldu. Buradan arkadaşlar ne diyoruz? on altı çarpı on beş çarpı on dört bölü e, ne yapar arkadaşlar? üç çarpı iki çarpı birden bakın bunlar gidiyor. beş kaldı buradan. Bunlar sadeleşti. sekiz çarptığımız vakit ne yapar? kırk çarpı on beşten arkadaşlar ne geliyor? beş yüz altmış geliyor arkadaşlar. Yani A şıkkı oluyor cevabımız. Güzel bir soruydu. Devam edelim. Şimdi bu soruda arkadaşlar e, dikkat etmeniz gereken yer neresi? İlk önce bir soruyu okuyalım. Bakın Px polinomu, e, Px bir polinomdur demiş. Tamam. Şuradaki polinomla şuradaki polinom aynı değil mi? Bir de şuradaki Px ile şuradaki Px aynı. Şimdi tabii ki de siz burada şöyle diyebilirsiniz. Bakın Hani diyorsunuz ki bakın şöyle şurada evet diyorsunuz P x artı iki eşittir diyorsunuz. Px çarpı şuradaki Qx değil mi? Artı kalan diyorsunuz. Yani iki x eksi m. Aynı şekilde bunun için de yazabilirsiniz ayrı ama oradan bir şey elde etmiyorsunuz arkadaşlar. Peki burada ne yapmamız gerekiyor? İlk önce şöyle basit bir örnekle gösterebiliriz. Bakın ben eğer altıyı dörde bölersem kalan kaç olmuş oluyor? iki değil mi? Aynı şekilde dördü altıya bölersem kalan nedir? Eksi iki. Yani tabii ki de mesela şurada <laughs> e, ne demek istiyorum? Mesela şunları toplarsak dört yapar. Şunları toplarsak altı yapar değil mi? Yani bakın arkadaşlar şu ifade bunun eksilisi. Bu kadar. Yani bakın m eksi iki x diyorum eşittir nx artı beş şeklinde yazdım. Yani buradan n dediğimiz şey nedir? Eksi iki. beş dediğimiz şey de e, m'ye eşittir. Neyi soruyor? Eksi iki eksi beşten arkadaşlar ne yapar? Eksi yedi yapar. Devam edelim arkadaşlar şuradan. Evet. Bakın bu da güzel bir soru. Ee, Px polinomu üçüncü dereceden bir polinomdur. P bir eşittir bir, P iki eşittir üç, P üç beşe eşit, P dört de altıya eşit olduğuna göre P yedi kaçtır diye soruluyor. Şimdi e, burada bu fonksiyonların şey fonksiyon diyorum. Zaten polinom dediğimiz şey fonksiyondur. Neyse oralara geçmeyelim. Bakın e, x yerine bir yazdığımız zaman ne yapar? bir yapar. iki yazdığımız zaman üç yapar. Aynı şekilde üç yazdığımız zaman beş yapar. Şimdi burada bir kural ya da bir örüntü yakalayabilsek çok iyi olur değil mi? Bakın arkadaşlar şurada e, bu bunun iki katından bir eksiği değil mi? Bu da bunun mesela bakın şöyle iki ile çarp dört, eksi birden üç. iki ile çarp altı, eksi birden beş değil mi? Şimdi buraya kadar tamam. Yani bakın ben e, fonksiyonu ya da polinomu şöyle yazabilirim. Px eşittir. Tabii ki de buradaki katsayısını unutursanız soru gidiyor arkadaşlar. Ne diyorsunuz? X eksi bir çarpı bakın x eksi iki çarpı bir de x eksi üç var değil mi? Tamam, şimdi buraya kadar bakın x yerine bir ya da iki ve üç yazarsanız burası gidiyor değil mi? sıfır oluyor. O halde artı iki x eksi bir dediğimizde ne yapar? Bakın bir yazın burası gitti. bir yazdığımız zaman x yerine iki eksi birden bir. üç yazın burası gidiyor. altı eksi birden beş. Değil mi? Ee, aynı şekilde iki daha yazabilirsiniz. dört eksi birden üç. Tamam, şimdi sıra bunda.
Ne yazarsınız arkadaşlar? X yerine dört yazarsınız. Burası P dört olmuş oluyor. Yani altı eşittir eşittir. A bakın dört yazın üç. dört yazın buradan iki geliyor. dört yazdığımız vakit bir. sekiz eksi birden yedi değil mi? Artı yedi. Şuradaki yediyi karşıya attım. Eksi bir eşittir altı A. A dediğimiz şey buradan kaç geliyor? Eksi bir bölü altı geliyor değil mi? Tamam, bizden neyi soruyor? Bizden arkadaşlar P yediyi soruyor değil mi? Tamam, x yerine ne yapacakmışım? X yerine yedi yazacakmışım. O halde yazalım. P yedi dediğim şey ne yapar arkadaşlar? Şöyle. Artık ben A'yı biliyorum. X yerine de yedi yazarım. Bakın eksi bir bölü altı dedik değil mi? altı şöyle çarpı yedi yazalım. E, altı yapar. E, yedi yazdığımız vakit beş çarpı dört şöyle. Bir de ne var burada? E, on dört eksi birden artı on üç yaptım. Bunlar gitti arkadaşlar. Eksi yirmi artı on üçten ne yapar arkadaşlar? Eksi yedi yapar. Gördüğünüz gibi. Devam edelim. Bu da bir tık daha farklı soruydu arkadaşlar. O yüzden ee, burada yazdım arkadaşlar. Peki bakalım şöyle diyor. Px polinomu yani x üzeri nedir arkadaşlar burası? Şöyle yedi yüz elli altı. Bunu kaça bölecekmişim? Bunu x kare eksi bire bölecekmişim değil mi? Tamam. Bunu yapalım bakalım. Şimdi x üzeri ne diyeceğim? yedi yüz elli dört diyeceğim değil mi? Çarptığımız vakit ne yapar arkadaşlar? Aynı ifadeyi elde etmiş oluyoruz. Yani x üzeri yedi yüz elli altı eksi x üzeri yedi yüz elli dört değil mi? Şimdi eksiyle çarptım. Bunlar gitti. Bu ifade kaldı değil mi? Yani x üzeri yedi yüz elli dört kalmış oldu. Şimdi ne diyeceğim? Artı x üzeri yedi yüz elli iki diyeceğim değil mi? Çarptığımız vakit ne yapar? X üzeri yedi yüz elli dört yapar. Eksi x üzeri yedi yüz elli iki. Eksiyle çarptım. Bunlar gitti. Aynı şekilde arkadaşlar bu böyle devam ediyor. Bu da böyle devam ediyor. Şimdi nereye kadar? Bakın örnek verelim. Mesela burası x üzeri dört olmuş olsun değil mi? X üzeri dört olsaydı burası ne yapar? X kare ile çarpmam gerekiyor ki bakın x üzeri dört eksi x kare geliyor buradan. Eksi ile çarptım. X kare kaldı. En son burada bir yazmam gerekiyor arkadaşlar. bir yazdığımız vakit x kare eksi bir eksi ile çarptım. Kalan birdir arkadaşlar. Zaten kalanla bir işimiz yok arkadaşlar. Bizim için şurası önemli. Şimdi ne diyor? P sıfır, e, B sıfır çarpı B bir. Tamam. B yerine x yerine sıfır yazarsak arkadaşlar zaten şuradan bir tane bir kalmış oluyor değil mi? Yani bir çarpı diyorum. Bir de buradan x yerine bir yazalım, ne yapmış oluyor arkadaşlar? Bir sürü bir olmuş oluyor değil mi? Tamam.
Şimdi bir yazalım. Ee, kuvvetlere baktığımız zaman arkadaşlar ne var? Bunlar çift sayılar. Hem de ikiden başlamış değil mi? Sanki ikişer gruba ayırmışız gibi düşünebilirsiniz. O halde ne yapıyorum? Şuradaki sayıyı ikiye bölüyorum. Yani yedi yüz elli dört diyeceğim. Bölü iki. Bir de şuradaki artı biri de unutmayacağız. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Bu sayının yarısı ne yapar? Ee, üç yüz elli geliyor. Bir de elli dörtten yirmi yedi geliyor. Bir tane de bir var. Ne yapar? Ee, üç yüz, üç yüz yetmiş sekiz yapar değil mi? Yani B bir dediğimiz şey de nedir? üç yüz yetmiş sekiz. Çarparsak cevabımız nedir? üç yüz yetmiş sekiz. Devam edelim. Ee, bu da güzel bir soru. Bu birçok kitapta bulunuyor. Galata, Metropol, Puza. Ama çıkmış yös sorularına da baktığımız zaman birçok üniversitede de çıkmış sorusuydu. Yani önemli bir soru tipi arkadaşlar diyebilirim. Şimdi buradan iki, dört ve eksi üç dediğimiz şey fonksiyonların e, kökleri değil mi? Yani şöyle yazabilirim. Bakın Px eşittir diyorum. Tabi buradaki katsayısını unutmayacağız arkadaşlar. X eksi iki diyeceğim. Çarpı x eksi dört çarpı x artı üç değil mi? Tamam. Şimdi diyor ki sabit terimi yetmiş ikidir. Sabit terimi dediğimiz şey nedir arkadaşlar? X yerine sıfır yazıyorduk değil mi? Tamam, sıfır yazalım. Bir de yetmiş ikiye eşitmiş. yetmiş iki eşittir. Bakın sıfır yazdığımız vakit ne yapar? Ee, eksi iki geliyor değil mi? sıfır yazalım. Eksi dört, sıfır yaz üç. Şimdi yetmiş iki dediğimiz şey nedir? dokuz çarpı sekizdir. Buradaki sekiz de sekiz gitti. üç ile dokuz sadeleşti. A dediğimiz şey buradan üç geliyor. A üç ise buradan üç yazarsın arkadaşlar. A yerine e, polinomu soruyor. Zaten budur. Böylelikle devam edelim. Şimdi bu da çok ama çok e, yıldızlı bir soru tipidir arkadaşlar. E, şimdi bir okuyalım soruyu. P polinomu verilmiş. Tamam. Bir de diyor ki x kare eksi x artı bir ile bölümünden kalan kaçtır? Arkadaşlar ilk önce şöyle söyleyeyim. Bu kelimeyi arkadaşlar görür görmez şuradaki ifadeyi hemen sıfıra eşitleyin. Yani bakın x kare normali bunu yapıyoruz değil mi? Eksi x artı bir şeklinde yazıyorum. Eşittir sıfır. Buradan x kareyi çekersek arkadaşlar ne yapar? X kare dediğim şey eşittir x eksi bir değil mi? Şimdi benim amacım ne? Şu polinomda x kare gördüğüm yer ne yazacağım? X eksi bir yazmam gerekiyor. Yazmasını yazabilirim ama ne oluyor? Çok uzun bir ifade olmuş oluyor değil mi? Ve bunun çözmesi neredeyse imkansız.
O halde ne yapıyorum? Bunu siliyorum. Şimdi şöyle düşün arkadaşlar. Bu ifade bir şeye benzemiyor mu? Acaba diyorum. Neye benziyor? Değil mi? Bakın eğer hatırlarsanız arkadaşlar x küp artı birin açılımı neydi arkadaşlar? Bakın x artı bir çarpı bu ifadenin kendisi, yani x kare eksi x artı bir değil mi? O halde ben de her tarafı x artı bir ile çarparsam, değil mi? Burayı da x artı bir ile çarptım. Şimdi burası ne oldu? Şurası ne oldu arkadaşlar? X küp artı bir oldu değil mi? Eşittir sıfır. biri karşıya at. Yani x küp dediğin şey ne yapar? Eksi bir yapar. Tamam. Şimdi bu cepte. Geliyorum burada. Ne diyeceğim arkadaşlar? Şuradaki x üzere yüzü ne diyeceğim arkadaşlar? Ee, x küp çarpı şöyle otuz üç desek doksan dokuz yapar. Çarpı x demeliyim ki kuvvetler e, topladığı zaman ne yapar? yüz yapmış olsun. Tamam. Eksi diyeceğim. Devam ediyorum. X küp. Şimdi e, şurada yirmi dersek altmış yapar. Çarpı x kare demem gerekiyor. Artı aynı şekilde x küp diyorum. Şuradan dört olsaydı on iki çarpı x diyeceğim. Artı x kare. Tamam. Şimdi bakın x küp gördüğüm yer ne yazarım arkadaşlar? Eksi bir yazabilirim. Şimdi tabii ki de buradaki e, kuvveti tek olduğu için eksi yapar. Yani eşittir eksi bir eksi x. E, burası çifttir arkadaşlar ama önünde bir eksi daha var. Eksi iki x kare artı x artı x kare şeklinde yazabilirim. Değil mi? Şimdi bakın buradan arkadaşlar bunlar gidiyor. Şuradan da eksi x kare kalmış oluyor. Tabii ki de x kare dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Buradan x kare çekersek x kare dediğimiz şey x eksi birdir. Ama ne soruyor? Eksi x kareyi soruyor. Yani cevabımız ne olacak arkadaşlar? bir eksi x olacak. Devam edelim. Ee, şimdi bu soru da e, görmesi biraz zor diyebilirim. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Bakın arkadaşlar aynı şekilde bakın bölümünden kalan diyor değil mi? Hemen şurayı sıfıra eşitleyin. X nedir? X eşittir iki. Yani soru bizden neyi soruyor? Bakın şuradaki x yerine iki yazın. P iki nereye eşittir değil mi? Şimdi bunu aldım. Şurada yapıştırdım. Soru bizden şunu soruyor. Tamam. Yani x yerine arkadaşlar iki yazmamız gerekiyor. Yani yazmasını yazabiliriz ama ben buradaki a ve b değerlerini bilemiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Şimdi arkadaşlar dikkat ettiyseniz şu şuradaki px'i x kare ile çarpmış değil mi?
Şimdi ben şurada basit bir e, örnek vereyim sizlere. Yani polinom dediğimiz şey birinci dereceden ikinci veya üçüncü hatta dördüncü dereceden de olabilir. Atıyorum işte e, mesela üç x kare eksi x artı bir şeklinde bir polinom olsun değil mi? Şimdi ben bu polinomu eğer x kare ile çarparsam mesela buna da ne diyelim? Qx diyelim. Her neyse. Bunu x kare ile çarparsam bakın ne oluyor? E, x şurası kuvveti dört yapar değil mi? Eksi x küp artı x kare yaptı. Şimdi ben burada e, ne göstermeye çalışıyorum arkadaşlar? Amacım ne? Bakın şuradaki en düşük dereceli terim nedir? X karedir değil mi? Yani hatta sabit sayı bile yok. Değil mi? Ama burada ne var? Burada sabit sayı da var. X üzeri bir de var değil mi? Yani bunlar olmamalı. O halde burası sıfır, burası da sıfır demek. Yani burası e, B dediğimiz şey dörttür. Buranın sıfır olabilmesi için de A dediğimiz şey iki olmalı değil mi? Yani o halde ben A'yı buldum. B'yi de bulmuş oldum. Yani benim Px dediğim şey nedir arkadaşlar? Yazıyorum bakın. Şurada x kare var. Ee, şuradan da bakın. Şuradan da x kare parantezini alırsak ne yapar arkadaşlar? Ee, iki tane x kare artı dört x kalmış oluyor değil mi? Yani benim polinomum budur şimdi. Bizden neyi soruyor? P ikiyi soruyor değil mi? O halde x yerine iki yazalım. Ne yapar? E, dört, sekiz artı sekizde ne yapar arkadaşlar? on altı yapar. Son sorumuza bakalım. Bu da benzer şekilde arkadaşlar. Bakın şimdi bunu sıfıra eşit diyorsunuz ve diyorsunuz ki evet x eşittir eksi iki. Götürüp bunu burada yazıyorsunuz. Yani p eksi iki nereye eşittir diyorsunuz. Ve bunu alıp burada yapıştırıyorsunuz. Tamam. Aynı şekilde arkadaşlar A ve B'yi bilmiyorsunuz ama bakın şurada x yerine x küp yazmış değil mi? Şimdi buna da bir örnek verelim. Şimdi bu sefer üçüncü dereceden bir polinom olsun. Yani bakın iki x küp diyorum. Eksi x kare artı ne bileyim dört olsun. Fark etmez. Bakın x kare e, x yerine arkadaşlar x küp yazalım. Bakalım ne oluyor? Bakın x üzeri dokuz oluyor değil mi? Eksi x üzeri altı artı dört olmuş oluyor. Şimdi arkadaşlar dikkat ettiyseniz bakın x küp dedik değil mi? X küp dedik. Buradaki kuvvetler de üçün bir katı olmuş oldu. Değil mi? Hatta x küp değil de bakın. Mesela x kare olsaydı burası, burası x kare olsaydı şuradaki kuvvetler arkadaşlar ikinin bir kuvveti olurdu. Değil mi arkadaşlar? O halde bakın şunları siliyorum. Burada x küp demişken demek ki buradaki kuvvetler de ne olacak? üçün bir katı olacak ama değil. dört demiş. Aynı şekilde bakın şurada bir. üçün bir katı değil. Burası sıfırdır. Değil mi? O halde Burası sıfır olabilmesi için A dediğimiz şey dört, B dediğimiz şey eksi iki olmalı değil mi? Tamam. Şimdi polinomu bir daha baştan yazıyorum. Yani P x küp dediğimiz şey ne yapar arkadaşlar? Eşittir. Buralar zaten sıfır. Burası gitti. Şimdi A küp kaldı. Bir de şu ifade kalmış oldu. A dediğimiz şey neydi? E, dörttü değil mi? dört x küp diyeceğim. Peki bir de eksi iki x altı diyeceğim değil mi? Şimdi x, x yerine değil tabii ki de x küp yerine eksi iki yazacağım. Yazalım. P eksi iki dediğimiz şey ne geliyor arkadaşlar buradan? Ee, tabii ki de eksi sekiz. Buradan da artı sekiz. Önünde bir eksi var. Eksi sekiz daha ne yapar? Eksi on altı yapar arkadaşlar. Evet. Bu testimizde böylelikle bitirmiş olduk arkadaşlar. Ee, eğer faydalı olduğunu düşünüyorsanız arkadaşlar arkadaşlarınıza paylaşabilirsiniz. Bunun P D F'ini de açıklama kısmında e, bırakacağım. E, isterseniz indirip e, not alabilirsiniz. Peki, izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Herkese iyi çalışmalar.